Arkadaşlar merhaba. Bugün size tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onun püf noktalarını göstereceğim. Çok lafı uzatmadan tarife geçmek istiyorum. Ben ortalama dört beş kişilik bir pirinç pilavı yapacağım. Ben tarifimde hani sıfıra sıfır size bir ölçü vermeyeceğim. Çünkü kişi sayısına göre mesela ben bir buçuk su bardağından pirinç pilavı yapacağım. Bu ortalama dört beş kişilik. Siz isterseniz yarım bardak pirinç bile kullansanız ne kadar su vermeniz gerektiğini, ne kadar süre pişirmeniz gerektiğini kendiniz ayarlayabileceksiniz tarifin sonunda. Çünkü püf noktaları ona göre ayarlayacağız. Şimdi önce normal bir bardak pirincimi döküyorum. Şöyle önceden hazırlamıştım. Diğer yarım bardağı da döküyorum. Direkt üzerine soğuk su vereceğim. Şu şekilde. Suyu kettle'la veriyorum ama suyum soğuk su. Sizi yanıltmasın. Şu şekilde. Pirincimin suyunu verdim. Şimdi pirincin erimemesi için bir ölçek tuz döküyorum. Bu konu da önemli. Bu şekilde on beş dakika suyun içinde bekleteceğiz. Soğuk suyun içinde bekleteceğiz. Birazdan tekrar devam edeceğiz. Pirincim soğuk suda on beş dakika bekledi. Şimdi görüyorsunuz şöyle nişastasını saldı. Şimdi yıkama işlemine geçiyorum. Şöyle bol bol yıkayacağız pirincimizi. Yıkama işlemi tamamen bittikten sonra birazdan ocağa geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere pirincimi tamamen süzdürüyorum. İçerisinde bir damla bile su kalmamasına, sıvı kalmamasına dikkat edin. Bu hem tehlikeli hem de yemeğin kıvamını bozuyor. Şimdi önce şehriyemi, arpa şehriyemi kızartacağım. Onun için şöyle bir yemek kaşığı kadar katı yağ koyuyorum. Tabii bunu bir buçuk su bardağı için ayarladım ama siz atıyorum iki su bardağı yaparsanız bunları bir tık arttırabilirsiniz. Katı yağ yine bu kıvamda olursa yeterli olur. Sıvı yağ tam yarım bardak yapabilirsiniz. Ben yarım bardak değil, yarım bardağın birkaç milim azı kadar sıvı yağ döküyorum. Şu şekilde yağımı eriteceğim.
Eridi. Hemen şehriyemi koyuyorum. Bu şehriye ne kadar yağın içinde duracak derseniz çok fazla tutmayacağız. Bu çünkü çabuk yanar, simsiyah olur. Rengi hafif değişmeye başladığında pirincimizi koyacağız üzerine. Şu şekilde kızartıyorum. Arkadaşlar pirinç pilavı tarifinde size katı yağ ve sıvı yağ aynı anda kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü sadece sıvı yağ kullanırsanız hem lezzetinde farklılık olur, hem de atıyorum yarın tekrar bu pirinç pilavını pişirmek istediğiniz katı yağda kullandığınız zaman e, katı yağ donduğu zaman pirinçleri birbirine yapıştırır. Tekrar ısıttığınızda eri, eridiğinde aynı lezzeti tekrar hani tazeymiş gibi aynı lezzete kavuşturur pirincinizi. Şöyle rengim hafif değişmeye başlıyor. Şehriyemin rengi değişmeye başladı. Hemen suyunu tamamen süzdürdüğüm pirincimi döküyorum. Bunu iyice karıştıracağız. Kızartacağız. Tamamen kızartacağız. Şöyle. Bu aşamada pirincimize tuz katmıyoruz. Çünkü tuz da bir sudur asla. Kıvamını kaçırmamamız için şu an tuz kullanmıyoruz. Şimdi pirincim hafiften topaklanmaya başladı. Bu aşamada suyunu ve tuzunu vereceğiz. Tuzunu iyi dağılımını sağlamak için önce suyunu veriyorum. Şu şekilde. Su ayarı videonun başında söylediğim gibi net bir ayar söylemeyeceğim çünkü elinizdekine göre ayarlayacaksınız. Sıcak suyumu pirinci silme geçecek şekilde. Şimdi suyunu verdim. Bu aşamada iki ölçek. Önce ocağımın altını tamamen kısıyorum. En kısık ayarı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki ölçek tuzumu veriyorum. Şu şekilde. Hafiften karıştırıyorum. Su ayarı dediğim gibi yine de benden tam bir <laughs> şey istiyorsanız, bardak ayarı istiyorsanız ortalama iki su bardağı kadar su koymuşumdur. Şu şekilde gördüğünüz gibi pirincin üstünü silme geçecek kıvamda su koyuyorsunuz. Kendi pirincinize göre ayarlayacaksınız onu. Suyumu verdim. Ocağımı en kısa aldım. Bu şekilde ocağımı en kısık dereceye getirdim. Bu şekilde on dakika kontrollü bir şekilde suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ortalama on on üç dakika arası kontrollü bir şekilde suyun çekmesini bekledik. Hani gördüğünüz üzere kaşıktan da belli oluyor. Tane tane pirincimiz oldu. Çok fazla <laughs> şeyini bozmayacağım, üst kısmını bozmayacağım. Bu şekilde altını tamamen kapatıyorum. Altını tamamen kapatıyorum. on dakika hiç karıştırmayacağım. Tamamen kendi çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pilavımı ocaktan aldıktan sonra on dakika kendi halinde beklettim. Sizler için şöyle bir sunum hazırladım. Gerçekten tane tane ve lezzetli olmuş görünüyor. Pirinç pilavı konusunda bu tarifime harfiyen uyarsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız bundan sonra. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun diyorum.